Herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Böyle arada bakıyorum kaç takipçi olmuş diye. Birer birer sayıyorum. O kadar çok hoşuma gidiyor. Şimdi baktım videoyu çekmeden önce tamı tamına bin iki yüz yetmiş takipçi var. Subscribe olmuştun, olmuşsunuz. Hakikaten çok teşekkür ediyorum. Çok hoşuma gidiyor. Ee, güzel bir video var şimdi önümüzde. Ee, yalnız e, dün video atamadım. Çünkü pazar biraz duruldu. Açıkçası e, biraz yavaşladı. E, ne olacak? Biz yavaşlayınca da alsat yaptıklarımı gösteremiyorum, çekemiyorum. O yüzden video malzemesi çok fazla çıkmadı. Ee, onun yerine dün canlı yayın yaptık gece. Ee, sahurda yaptık. Bir buçuk iki gibi başladık. Ee, ya yetmiş kişi izledi ya yayını. Çok güzeldi. Ee, eğer sen de sahura kadar ne yapayım diyorsan gel atla muhabbet ediyoruz. Her şeyden konuşuyoruz valla. Ee, burada arkadaşlar da birbirini buluyor canlı yayında. Aynı serverda oynayanlar çıkıyor falan. Güzel bir ortam oluşuyor. Ee, seni de bekleriz. Açtığım zaman bildirimleri açmayı unutma o yüzden. Akşamleyin pat diye bir anda canlı yayın açıyorum. Kaçırmazsın. Şimdi güzel bir video var. Geldiğin için çok sağ ol. Hadi bakalım izlemeye. Şimdi e, canlı yayındayız. Bir taraftan da YouTube'a alayım dedim. Arkadaş anlaşmış. Şöyle eşya verecek bize. Dual George artı bir verecek. Bir de dört G B verecek. Biz bu eşyayı dört ne? dört G B olacak. dört yüz. Heh. Şöyle verdi. dört dört sekiz, dört de burası on iki. on iki G B satmış olduk. Ama arkadaş aracı olduğu için şu arkadaşa hakkını veriyoruz. bir G B aracılık yaptı. Şöyle buna verelim. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Biz de bu kokları satmaya çalışacağız. Bakalım kaça satacağız. Arkadaşın karakter dizmeye devam ediyoruz. elli bire Light Belt of Life artı sıfır aldık. Ee, şimdi bunu artı birlemeye çalışacağız. Bakalım toplarsak alacağız. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bir tane daha Libol bulduk. elli sekize veriyoruz. Ver abi. Tamam. elli sekize bulduk. Bunu da altmışa aldık. Ne oldu? altmış, altmış, elli sekiz, altmış, yüz yirmi, yüz yetmiş bire mal etmiş olduk işte. Uğraştık uğraştık. Şimdi karakter eşya alacağız. Ne alacağız? Miraç Dagger artı dokuz alacağız. Şuna on üç yirmi beş verelim.
bin üç yüz yirmi beşe aldık. Tamam. Artı dokuz Miraç'ta göre aldık. Şimdi de şuradan geri kalan parayı alalım. Kaç para verecektik buna şimdi? on sekiz yirmi beş miydi? on sekiz yirmi beş. otuz bir buçuk olacak. on sekiz yirmi beş verelim. Weapon Breaker artı dokuzu alalım. Artı dokuz Weapon Breaker'ı da aldık. Toplamda kaç para verdik? otuz bir buçuk G B para verdik. Bakalım kaçı satacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Miraç Tiger artı dokuz satıyoruz. No rep. Arkadaşlar hani gece gece sahura tam böyle yatacağım artık. Ee, sahur vakti geldi. Anlaştık. on dört G B artı Judy Belt'e anlaştık. Judy Belt'e kırk beş M falan. Öyle bir fiyata veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Kabul etsin o da. Evet, kabul etti. Teşekkür ediyoruz. Artık yavaştan yatıyorum ben. Ee, tabii video izlemeye devam. Arkasına hemen yeni bir video ekleyeceğim. Bakalım neler olacak. Şimdi beş yüz yirmi M'e dört parça trial alıyoruz. H P basılı. Artı bir Rebirth Holy Animal alıyoruz. Artı yedi D S alıyoruz. Şöyle bir şey. Ee, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Takipçimiz e, bırakıyorum dedi. Canlı yayında da bana yazmıştı zaten. Oyundan ulaş bana kardeşim demiştim. Sağ olsun ulaştı. Ona da hayırlı olsun buradan diyelim. Bakalım daha ne olacak. İzlemeye devam. Weapon Breaker artı dokuzu satıyoruz. Şimdi sabahın ilk satışı olacak. Saat on iki kırk üç, yani sabah diyoruz ama. Ee, on dokuz G B'ye anlaştık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bakalım daha neler olacak. Göstermeye devam edeceğim. Favorin artı üç alıyoruz. dokuz yüz on M'e. Şöyle alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Göstereceğim şimdi size fiyatlarını. İşte on G B dokuz yüz doksan beşe falan pazarda. Şöyle Favorin artı üç dokuz yüz on aldık. Bakalım kaçı satacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi beş G B'ye seksen üç level Human Warrior alacağız. Şöyle göstereyim. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Arkadaşlar da konuştuk ama şey yapmadık yani. Bakmadım, şimdi bakacağım skill stat dağılımlarına. Güzel. Bir sıkıntı çıkmadı. kırk K N P S var. Hayırlı uğurlu olsun. Warrior vardı. Human da oldu. Karakterimiz Warrior. Ee, hem Karus hem Human da olmuş oldu. Bakalım kaçı satacağız. İzlemeye devam. Zaten yüz otuza sedi vardı. Yani vergisi şusu busu.
E, aşağı yukarı aynı fiyata gelecekti. E, ben de verdim gitti. Aşağı yukarı bir fiyat almıştık zaten. yüz yirmi beşe hesaplamıştık bunu. E, belki diğerlerinden para kazanırız. E, çok da tutmak istemedim, elimde paraya dönsün istedim. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi trelleri satacağız. üç yüz yirmiye. Şöyle verelim. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Arkadaş bir yok üç G B vereceğim, yok üç yüz on vereceğim falan dedi. Ee, ben çok sevmiyorum o tarz şeyleri. Yani üç yüz yirmi gel dedikten sonra da üç yüz koyması, üç yüz on koyması hoş olmuyor. Ee, neyse şimdi üç yüz yirmi koydu. Verdik. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Iron Neck'i satıyoruz. on bir nokta üçe Dark Days arkadaşımıza anlaştık. Ee, daha önce alışverişimiz olmuştu zaten biliyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şimdi bir de Melisandre on sekiz buçuğa V B sekize anlaştık. Bir dakika diyeyim. Hazır parayı alayım şuradan. Şuradan şöyle verelim. bin sekiz yüz elliye B B dokuzda alalım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Tek seferde iki tane eşya aldık. Hızlı bir giriş oldu. Saat on bir buçuk e, bugün cumartesi. Henüz bir satışımız yoktu. Hem bir satış yaptık hem de bir alış oldu. Güzel oldu. İzlemeye devam. R T D Smite Hammer alıyoruz. Şöyle yüz yirmiye anlaştık. Hayırlı uğurlu olsun. Saat de bu arada dört oldu. Başka bir şey alamadık. Ee, bakalım daha neler olacak. Ee, göreceğiz. Şimdi koltuğu satıyoruz. yüz seksen beşe anlaştık. Arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Tanesi yüz yetmiş beşe falan denk getirmiştik herhalde. On kar oldu. Güzel oldu. Bakalım başka neler olacak. Şimdi Dragon'u satıyoruz. Bunu beş yüz elliye almıştık. Gene beş yüz elliye veriyorum. Bir de üstüne birkaç eşya veriyor arkadaş. Yani geçen sefer de almıştık, satamamıştık. Şu Dragon Bot'tan yüzümüz gülmedi. Ee, neredeyse aldığım fiyata veriyorum yani. Görün işte. Aldığım eşyalarda karşılığında bunlar. Ee, birkaç tane altmış iki S C var. Bunları satmaya çalışacağım. Para ederse eder artık bakalım. Ee, şu Mage'lerin ikisi para ediyor onu biliyorum. Şu ikisi para etmiyor. İşte başka şunlar üç M falan eder herhalde. Olta falan da var. Onları bir M falan derse. Yani şuradan bir herhalde bir yirmi M falan çıkarsa iyi. Ee, fiyatını göstereyim size. Fiyatı da işte beş yüz doksan beşe falan düşmüş. Yani ben bunu aldığımda altı yüz küsürdü. altı yüz yirmi falandı. beş yüz elli almıştım o zaman. Biliyordum düşeceğini. O yüzden tedbirli davranıp biraz düşükten almıştım. Gene aynı şey oldu. Ee, yani şunun vergisi zaten on sekizden şu adam şu fiyata satsa beş yüz yetmiş altı falan gelecek eline herhalde. Öyle bir şey gelecek. Tam hesaplayamadım şimdi. beş yüz yetmiş yedi mi oluyor? Neyse. Ee, biz de işte şunlardan yirmi yirmi beş kazanırsak güzel. Bakalım hayırlı uğurlu olsun. Başka neler olacak göstereceğiz.
on yedinci bölümün sonuna geldik. Umarım beğenmişsindir. Ee, inşallah şu pazarda biraz hızlanır da daha çok video atabilirim. Yorumlarda ya şunun süresini otuz dakika yap, kırk dakika yap diyenler mi dersin? Ee, daha çok video at diyen mi dersin? Bir kısım da diyor ki ya çok yavaş, çok hızlı atıyorsun, yetişemiyorum, biraz yavaşla diyenler var. Ee, ben de artık şaşırdım ne yapacağımı. Zaten biraz da pazar yönlendiriyor beni. Pazarın e, yoğunluğu ya da bana eşya gelme şeyi, e, durumu. Ee, daha fazla gelirse daha fazla atmaya çalışıyorum. Daha az gelirse yapacak bir şey yok. Ama yine de senin düşünceni merak ediyorum. Ee, videonun sıklığı nasıl? Çok fazla sizi sıkmak istemiyorum çünkü. Dediğim gibi canlı yayınlar yapıyoruz. Canlı yayınları da bekleriz. Onlar da gayet keyifli geçiyor. Twitch'e geçecek misin diye soranlar var. Ondan da şu an emin değilim. Ee, onunla ilgili bir yorumum varsa Twitch mi YouTube mu devam et diye. Ee, onu da severek dinlerim, okurum. Ee, çünkü geri bildirimlerim benim için çok önemli. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olursan da bir aboneliğini alırız be. Hadi herkese selametle, görüşmek üzere.